Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Trigonometrinin yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Konumuz bu videoda tanjant, kotanjant ve sekant, kosekant fonksiyonları. Evet arkadaşlar, ilk olarak tanjantla başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar OAT üçgenim var gördüğünüz gibi. Buradaki OAT üçgeninde bir alfa açısı aldığım zaman tanjant alfa karşı bölü komşudan burasıdır. Çünkü tanjant alfa AT bölü OA'dır ve OA değeriniz yarıçap olduğundan 1'dir arkadaşlar. O yüzden tanjant alfa OT'dir, AT'dir diyeceğiz. OKB üçgenine baktığınızda yukarıdaki üçgen arkadaşlar kotanjant alfa, biliyorsunuz Z kuralından burası alfadır. Kotanjant alfa da komşu bölü karşıdan, karşısı yine bir birim olduğundan benim kotanjant alfam BK'dır diyeceğiz arkadaşlar. Burada bizim biliyorsunuz ki x eksenimiz kosinüs ekseniydi, y eksenimiz sinüs ekseniydi. Şimdi tanjant ve kotanjant eksenlerini öğreneceğiz. Tanjant ekseni dediğiniz arkadaşlarım x eşittir 1 doğrusudur. Kotanjant ekseni dediğim y eşittir 1 doğrusudur. X eşittir 1 doğrusu arkadaşlar gördüğünüz gibi birim çembere burada A noktasında teğettir ve OK'nın yani şu uzunluğun x eşittir 1 doğrusunu kestiği T noktasının ordinatı yani AT'nin uzunluğu x alfa reel sayısının tanjantıdır ve tanjant alfa ile gösterilir. Zaten onu da gösterdik. Y eşittir 1 doğrusu gördüğünüz gibi bu. Bunun birim çembere B noktasına teğet olduğunu görüyorsunuz. Ve arkadaşlar OK'nın y eşittir 1 doğrusunu kestiği nokta olan K noktasının apsisi de yani BK'nın uzunluğu da benim alfa reel sayımın kotanjantıdır ve kot alfa ile gösterilir. Unutmuyoruz. X eksenimiz kosinüs ekseni, y eksenimiz sinüs ekseni, x eşittir 1 doğrumuz tanjant, y eşittir 1 doğrumuz kotanjant eksenimizdir diyeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci örnekle başlayalım. O merkezli birim çemberde AOK'nın açısı alfadır. Yanda verilen grafiğe göre kotanjant alfa artı tanjant teta'nın toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar y eksenine dik olan doğru kotanjant ekseni olduğu için gördüğünüz gibi kotanjant alfa dediğiniz şey 1'dir. Niye dedik? Hemen nedenini yazayım. Y eksenine dik olan doğru Nedir arkadaşlar? Kotanjant eksenidir. Kotanjant ekseni olduğundan kotanjant alfa 1'dir. X eksenine dik olan doğru tanjant eşittir. Yani x eşittir 1 doğrusu olduğundan bu eksen bakın hangi noktada eksi 4 bölü 3. O zaman tanjant teta değeriniz de eksi 4 bölü 3'tür. 1 eksi 4 bölü 3'ten benden istediği cevap eksi 1 bölü 3'tür arkadaşlarım. Evet, ikinci örnek. Şimdi tanjant 0'ın, tanjant 90'ın, tanjant 180'in, tanjant 270'in, sekant, kosekant, kotanjantın değerleri. Sekant ve kosekant şimdilik dursun diyorum. Birazdan arkadaşlar bunun tek tek değerlerini size zaten bulduracağım. Tanjant 0 dediğimiz arkadaşlar, tanjant 0'ımız sin 0 bölü kos 0'dır. Tanjant sin bölü kos'a eşittir. O yüzden sin 0 0'dır. Kos 0 1'dir ve cevap 0'dır arkadaşlar. Tanjant 90 sin bölü kos, yani sin 90 bölü kos 90'dır. Sin 90 dediğiniz 1, kos 90 dediğiniz 0 olduğundan 1 bölü 0 tanımsızdır. Evet arkadaşlar, tanjant 180 sin bölü kos, yani sin 180 bölü kos 180 olduğundan sin 180 0, kos 180 eksi 1, cevap 0'dır. Evet arkadaşlar, sırada tanjant 270, tanjant 270 sin 270 bölü kos 270'tir. Sin 270 dediğiniz değer arkadaşlar eksi 1'dir. Kos 270 0'dır. Yine sayı bölü 0 tanımsızdır. Bunlar daha sonra dedik. Bir de kotanjant 360'ımız var. Kotanjant demek de kos bölü sindir. Yani kosinüs 360 bölü sinüs 360'tan 1 bölü 0'dan tanımsızdır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi sırada tanjant 1453, kotanjant 1881, tanjant 58 çarpı kotanjant 167, kotanjant 203 bölü tanjant 179 değerlerinin işaretleri var. Şimdi arkadaşlar 1453 dediğin şeyin esas ölçüsünü bulmalısın. 1453'ü ben ne yapmalıyım? 360'a bölmeliyim. 360'a böldüğümde 4 defa var. 1440, yani 13 geldi. O zaman tanjantın esas ölçüsü tanjant 13'müş. Ve birinci bölgede arkadaşlar tanjant demek biliyorsunuz sin bölü kostu. Sinüs birinci bölgede artı, kosinüs birinci bölgede artı. O zaman tanjantın birinci bölgedeki değeri artıdır arkadaşlar.
Y kotanjant 1881. 1881'i ben yine 360'a bölüyorum ki esas ölçüsünü bulabileyim. 5 kere vardır arkadaşlar. O da 1800'dür. Yani benim esas ölçüm 81 derece geldi. O halde kotanjant 81 derece. Kotanjant demek kosinüs bölü sinüs demekti. Yani kosinüs 81 bölü sinüs 81. Kosinüs 81 dediğiniz değer arkadaşlar birinci bölgedir artı. Sinüs 81 dediğimiz birinci bölgedir artı. O halde benim y'min işareti de artıdır. Z arkadaşlar tanjant 58. Tanjant 58 dediğimiz birinci bölge. Birinci bölgede tanjantı sin 58 bölü kos 58 diye yazarsam burası artı bölü artı yani artı çarpı kotanjant 167 yani kosinüs 167 bölü sinüs 167. 167 ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksi sinüs artı. Yani eksidir. O zaman artıyla eksinin çarpımı eksi olduğundan z'nin işaretini de eksi bulmuş oluyorum. En son t'deyim. Kotanjant 203 yani kosinüs bölü sinüs. Kosinüs 203 bölü sinüs 203 bölü tanjant demek sinüs 179 bölü kosinüs 179. 203 dediğiniz 3. bölge. 3. bölgede kosinüs de sinüs de eksi yani eksi bölü eksi bölü sin 179 demek ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs artı kosinüs eksi artı bölü eksi. Artı bölü eksiden bunun da işareti eksidir arkadaşlar. O zaman benim sırasıyla işaretlerim x'im artı, y değerim artı, z değerim eksi ve t değerim eksidir. Yani artı artı eksi eksi bulmuş olacaksınız. Evet arkadaşlarım, sırada A kosinüs 50'ymiş, B tanjant 50'ymiş, C kotanjant 50'ymiş. Bu sayıların doğru sıralamasını soruyor. Bunu yapmak için benim tabii ki de birim çembere ihtiyacım var. Hemen arkadaşlar gelin birim çemberimizi bir çizelim. Birinci bölgede işim var. Bir 50 derecelik açı alıyorum. Ama tabii 50 derecelik açı şurası 45 gibi düşünülürse arkadaşlar şöyle olması lazım. Şuraya diyelim 50 derecelik açı. Hemen burayı şöyle bir daksilleyeyim. Çünkü zaten renkli kalemle videodan zor anlaşılıyor. Hiç kafamızı karıştırmayalım. Hemen 50 derecelik bir açı aldım. X dedim arkadaşlar. Buraya Y dedim. Burası 0. X eksenim biliyorsunuz ki kosinüs ekseni. Y eksenim biliyorsunuz ki sinüs ekseni. Arkadaşlar şimdi Ben burada tanjant ve kotanjant eksenlerini çizeyim. Biliyorsunuz ki şu değerim y eşittir 1 doğrusu benim neyimdi? Kotanjant eksenimdi. X eşittir 1'i de çizelim. Hemen şöyle yan çevireyim. Hop. Heh. Bu da arkadaşlar benim x eşittir 1 doğrum. Bu da tanjant eksenidir. Şimdi burada bir alfa açısı yani 50 derecelik bir açı aldık. Hemen birlikte şuraya 50 derece yazalım. Şimdi arkadaşlar tanjant 50 dediğiniz değer neresidir? Şurası. Tanjant 50 dediğim bakın kesişti. Şurası benim tanjant 50 dediğim değer. Burası biliyorsunuz yarıçap 1. O zaman benim tanjant 50 dediğim değer 1'den kesinlikle büyük gelmiş oldu. Şimdi sırada ne var? Bir de kosinüsle kotanjant var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu noktadan dik çizdiğimdeki şurası sinüsüm, burası da kosinüsümdü. Burası kosinüs 50. Kosinüs 50 gördüğünüz gibi birden küçük. Bir de arkadaşlar kotanjant 50 var. Kotanjant da eksenle kesiştiği yer. Burası da benim kotanjant 50 değerim. Şimdi arkadaşlar kosinüs 50, kotanjant 50. Kosinüs 50, kotanjant 50'den gördüğünüz gibi daha küçük. Yani o zaman benim en küçüğüm kosinüs 50 olacak. Kosinüs 50 dediğim A değerim. Daha sonra kotanjant 50 olacak. C değerim. Daha sonra da tanjant 50 olacak. O da B değerim. Yani bu tip sorularda en kesin sonuca çizerek ulaşırsınız arkadaşlar. Evet, bir diğer sorum x tanjant pi bölü 7, y tanjant 3 pi bölü 7, z tanjant 5 pi bölü 7 sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı. Şimdi arkadaşlar pi bölü 7, 3 pi bölü 7, 5 pi bölü 7. Bunların hepsi 0 ile pi bölü 2 arasında. Şimdi bakın şöyle bir birim çember gene çizecek olursak bunlar artarak gidecekler. Şimdi arkadaşlar bakın tanjant pi bölü 7 dediğiniz değer şurada bir yerde. Bu benim tanjant pi bölü 7'm olsun. Şöyle bir x eşittir bir doğrumu da çizeyim ki çünkü tanjantları soruyor. Biliyorsunuz bu da benim tanjant eksenim. Şimdi arkadaşlar buradaki şu değer benim tanjant pi bölü 7'mdir. Tanjant 3 pi bölü 7 dediğiniz şöyle bir değer. Yani buradaki değer şöyle yapayım. Burası benim tanjant 3 pi bölü 7 değerimdir. Tanjant 5 pi bölü 7 dediğiniz değer ikinci bölgede olur. Tanjant 5 pi bölü 7. Pi bölü 2'den büyük tabi. O yüzden arkadaşlar şöyle bir değer alalım.
Tanjant 5pi bölü 7 dediğinizde ikinci bölgede. İkinci bölgede ise arkadaşlar ne? İkinci bölgede olan bir şey sinüs 5pi bölü, şöyle ikinci bölge diye yazayım. Sinüs 5pi bölü 7 bölü kosinüs 5pi bölü 7. İkinci bölgede sinüsünüz artı ama kosinüsünüz eksi. O zaman z benim en küçük değerim. Daha sonra tanjant pi bölü 7 gördüğünüz gibi daha küçük. Yani x. Daha sonra da y. Yani benim sıralanışım z küçük, x küçük, y olacaktır arkadaşlar. Yine dediğim gibi sıralama sorularında birim çemberi kullanmanız en kesin sonuçtur. Evet arkadaşlar, 6. örneğim. Pi küçüktür a, a küçüktür b, b küçüktür 3pi bölü 2 olmak üzere eşitsizliklerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi arkadaşlar pi ile 3pi bölü 2 arasındaki değer biliyorsunuz ki nedir? 3. bölgededir. Yine ben şöyle bir birim çember çizeyim daha iyi görmek adına. Burası y, burası orijin, burası x olsun. Şimdi arkadaşlar tanjant ekseninden ben tanjant eksenine hemen tanjant değerlerim var. Şöyle bir göstereyim. Bu benim x eşittir 1 doğrum. Yani tanjant eksenim. Kotanjanta da ihtiyacım var. Hemen onu da şöyle y eşittir 1 doğrusu. Bu da kotanjant eksenim diye belirtelim arkadaşlar. Şimdi burada söylememiz gereken şey şu. Tanjant alfamız var. Bir de tanjant betamız var. Bir alfa, bir a, bir de b değeri alalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle a değerini şöyle bir alayım. Bir de b değerini alayım. Tabi bu üçüncü bölgede olacağı için şöyle bir uzantısı olmak zorunda. B değerini de alalım. Bu da B değeri arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlar tanjant alfa dediğiniz değer biliyorsunuz tanjant ekseniyle kesiştiğiniz yer. Yani şu tanjant A değeriniz sizin. Evet arkadaşlar, kotanjant A dediğinizde kotanjant ekseniyle kesiştiğiniz yer. Yani şurası da kotanjant A değeri. Başka benim biliyorsunuz ki sinüs A değerim var. Şimdi şurası benim A açımın devamı. O zaman şurası sin A değerim. Ve arkadaşlar kosinüs B değeri var burada. Kosinüs B değerimde arkadaşlar B'nin burada uzantısı. Burası da benim kosinüs B değerim. Daha sonra kotanjant A değerimi, tanjant A değerimi yaptım. Kotanjant B'ye ihtiyacınız var. Burası kotanjant B. Ve arkadaşlar tanjant A'yı bulduk. Sırada bir de tanjant B değeriniz var. O da şurası. Şöyle de bir tanjant B değeri yazdım. Şimdi istediklerini tek tek yapabiliriz. Tanjant A değeri tanjant B değerinden büyüktür demiş. Halbuki bakın tanjant A değeri bu, tanjant B değeri bu. Gördüğünüz gibi bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Çizdik. İkincisi kotanjant A kotanjant B'den küçüktür. Kotanjant A kotanjant B. Gördüğünüz gibi bu da yine yanlıştır. Sinüs A tanjant A'dan küçüktür. Sinüs A dediğiniz değer ikinci bölge, üçüncü bölge olduğu için pi ile 3 pi bölü 2 arkadaşlar burası. Yani burada sinüs A negatiftir. Tanjant sin bölü kos olduğundan artıdır. Yani eksi sayılar artı sayılardan daima küçüktür. Doğru. Kotanjant B kosinüs B'den büyüktür. Kotanjant B daha büyük bir yer kosinüs B'den. Zaten arkadaşlar şöyle de düşünebilirsiniz. Kotanjant B dediğim 3. bölgede. 3. bölgede kosinüsüm eksi ama kotanjantım artı. Artı sayılar eksi sayılardan daima büyüktür. O halde arkadaşlar tabii ki de bu da doğrudur. Yani benim cevabım 3 ve 4. Kaç tanesi dediği için de 2 tanesi doğrudur diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, 7. örneğim. Burada O merkezli birim çemberde K noktasını eksi kök 3 bölü 2'ye K ve L noktasını L'ye eksi kök 2 bölü 2'ye diye vermiş. Yukarıda verilenlere göre tanjant alfa artı kotanjant teta nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada noktalar birim çember üzerinde biliyorsunuz. O zaman benim birim çemberimin denklemi olan x kare artı y kare eşittir 1'i sağlayacaktır. İlk önce K noktası yani eksi kök 3 bölü 2'nin karesi artı K'nın karesi eşittir 1'i sağlar. 3 bölü 4 artı K kare eşittir 1. Yani K kare eşittir 1 bölü 4'ü sağlar. K değeriniz ya 1 bölü 2'dir ya da K değeriniz eksi 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Şimdi benim bu bölgem hangi bölge arkadaşlar? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede benim kosinüsüm de sinüsüm de eksi olacak. O yüzden artı değer değil eksi değeri kabul edeceğim. Eksi 1 bölü 2'yi bulduk. Daha sonra bu da birim çember üzerinde.
Yani arkadaşlar L kare artı eksi kök 2 bölü 2'nin karesi eşittir 1. L kare artı 2 bölü 4 eşittir 1. L kare eşittir 1 bölü 2. O halde L kök 2 bölü 2 olabilir veya L eksi kök 2 bölü 2 olabilir. Gördüğünüz gibi dördüncü bölgede benim kosinüs değerim artı olmalı. O yüzden eksiyi çizdik. L'yi de bulduk. Şimdi benden arkadaşlar tanjant alfa artı kotanjant teta'yı soruyor. Tanjant alfa dediğiniz yer nedir? Tanjant alfa, alfa benim L'min açısı. Yani tanjant alfam sinüs bölü kosinüs yani eksi kök 2 bölü 2 bölü eksi artı kök 2 bölü 2. Aynı şeyi aynı şeye bölüyorum. Sadece işaret farklı, eksi 1. Bunun doğru cevabı eksi 1. Kotanjant teta dediğim arkadaşlar burası. Kotanjant demek biliyorsunuz ki kosinüs bölü sinüs. Yani arkadaşlar eksi kök 3 bölü 2'ye eksi 1 bölü 2'ye bölüyorum bulduğum. Bu da artı kök 3 gelmiş oluyor. Bu da kök 3. O zaman benim cevabım eksi 1 artı kök 3 değeridir diyeceğiz arkadaşlarım. Evet, sırada sekant ve kosekant fonksiyonlarım var. Sekant ve kosekant fonksiyonları arkadaşlar. Şimdi birim çembere bir alfa açısı yerleştiriyorum. Bitim kenarının çemberi kestiği nokta P noktasından buradan çembere çizilen teğet, gördüğünüz gibi çembere çizilen teğet x eksenini E noktasında kesmiş, y eksenini F noktasında kesmiş. Burada E noktasının apsisini arkadaşlar, burada eksenin üzerine de yazarsak daha iyi öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Apsisine alfa açısının sekantı, ordinatına alfa açısının kosekantı denir arkadaşlar. Ve B ve B üssü noktalarından, B ve B üssü noktalarında sekant değeri tanımsızdır. Çünkü sekant değeri arkadaşlar gördüğünüz gibi buraları kesmez. Burada tanımsız. Yani alfa gerçek sayısını sekant alfa ile eşleyen fonksiyon şudur. Reel sayılardan pi bölü 2'nin katlarını yani buradaki ve buradaki değerleri çıkarırsanız tanım kümesi sekantla anlamlı olacak. Aynı şekilde arkadaşlar hemen şurada şekil dursun göstereyim size. A üssü ve A noktaları. A üssü ve A noktalarını kosekant değeri tanımsız. Ve kosekant değeri burada tanımsız olduğundan kosekantın tanım kümesinden de K pi yani 0, pi, 2pi, 3pi, 4pi, 5pi gibi olan değerleri çıkarttığınızda sizin kosekant alfanız da tanımlanmış olacaktır.
Şimdi demiş ki 0 ile 360 derece aralığında sekant ve kosekantın tanımsız olan açı ölçüleri nelerdir? Arkadaşlar burada bakmanız gereken şey sizin şudur. Şimdi benden tanımsız olduğu aralığı istiyorsa paydasının 0 olması lazım aslında mantıken. Bu da arkadaşlar şudur. Şimdi sekant dediğiniz şey 1 bölü kosinüstür. Kosekant dediğiniz şey 1 bölü arkadaşlar sinüs. 1 bölü sinüstür. Şimdi o zaman arkadaşlar ben sekant ve kosekantı az önce aslında göstermiştim ama bir kez daha burada söylemek istiyorum. Sekant arkadaşlar 90 ile 270 arasında. Yani hani demiştik ya k pi bölü 2'yi çıkarıyorsunuz. Aynı şekilde kosekantta da burada önünüzde gördüğünüz gibi 0 ile 180'i çıkarıyorsunuz. Aslında 360'ı 450'yi falan da çıkarabilirsiniz. Fakat 0 ile 360 derece arasında sorduğu için onları çıkaramıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak sekant 0, sekant 90, sekant 180 ve aynılarının kosekant değerlerini bulacağız. Videonun başında biraz dursun demiştim. İşte burada işlemek için. Şimdi sekant 0 dediğiniz değer arkadaşlar 1'dir. Sekant 90 dediğiniz arkadaşlarım 90 ve 270'te tanımsızdı. Hemen 270'e de tanımsız yaptım. Sekant 180 dediğiniz değer arkadaşlar eksi 1'dir. Sekant 360 dediğimiz arkadaşlar 1'dir. Unutmayın sekant 90, 270 yani pi bölü 2, 3 pi bölü 2 değerlerinde tanımsızdır. Evet, şimdi bir de kosekantın değerlerini öğrenelim. Kosekant 0 dediğim değer arkadaşlar tanımsızdır. O zaman KP'ler olduğu için kosekant 180'de tanımsızdır. O zaman bir 180 daha eklediğimde kosekant 360'da tanımsızdır. Kosekant 90 dediğim 1'dir. Kosekant 270 dediğimde eksi 1'dir arkadaşlar. Evet, kosekant ve sekantla söyleyeceğimiz şeyler de bunlar arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonları da böylece bu videoyla bitirmiş olduk. Sırada arkadaşlar dik üçgende dar açıların trigonometrik oranları var. Bunları işleyeceğiz birlikte. Şimdilik kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayın. Matematikle kalın.